Tamam galiba abi. Anlıyorum. Tamam. Sen de.
Meyrem, bir bardak su getiriver. Annen kötü müymüş Vahit'im?
Onun kendisini nasıl hissettiğini mi, yoksa etrafındakilerin onu nasıl gördüğünü mü soruyorsun?
Ee,
Galiba abim kötü diyor.
artık iyice kimseyi tanımıyor herhalde.
Kimseyi olsa iyi. Kendini de bıldırcın yavrusu sanıyormuş. <laughs> Yuvadan uçacağı günü bekliyormuş Zeliha.
Ay, söyleyin de av yasağı başlayınca uçsun. Bu mevsim çok tehlikeli.
Gel Meryem kardeş. Gel biz tezgahı toparlayalım.
Hı hı.
Geç Meryem kardeşim, şuraları toplayalım.
Ona beklediği mürveti yaşatamadık. Benim yüzümden sana da kapattı kucağını tabii.
Senin yüzünden olan her şey benim yüzümden. Mürüvvetsiz kalması da İstanbul'a ondan uzağa gelişimizde. Neye yanıyorum biliyor musun?
Hmm. Onca yılı anacığından uzak geçirmek zorunda kalışını elbet.
Buna sebep sen sanışına. Sebebin ben olduğumu son nefesinde de olsa öğrenmeli Zeliha. Ben bu gerçeği taşımayı beceremiyorum be Zeliha.
Vahit'im, Vahit'im yapma. Bırak öyle bilsin. Artık hiçbir şey düzeltemeyiz ki. He?
Bıldırcın yavrusu yuvadan uçacaksa belki gerçeği kanatlarına takıp götürür de hafiflerim.
E, peki. Öyleyse hadi gidip helalleşelim. He?
Gidelim gitmesine de.
He?
Dükkan.
Canım bir şey söylesene, gidiyoruz mu gitmiyoruz mu?
İkimiz birden gidince dükkan ne olacak?
Ee, koçlarla pülüçler var. Ama yok olmaz. Hepsinin okulu dersi var. Aman.
Ortaklık dediğin böyle günde belli olur aslanım emmim. Yarısı olmayınca elma yine elmadır, öyle mi?
Öyle olmasına öyle de.
Evet ya, yarım elma gönül alma.
Her bir şeye nasıl yetişeceksiniz?
Olmadı servise alırım birini.
Ha, ben ona yolları tarif ederim. Ya da Arif'i işe alırız.
O kim diye?
Arif, Arif'e tarif gerekmezmiş ya.
Gözü yolunda olanlar varken o yolda gözün arkada koymam ben. Merak etme aslanım ortağım.